Bir nasıl Sinan abi?
Devrim ne diyecek merak ediyorum.
Devrimden önce Mourinho ile ilgili iki tane görüntü yakaladık.
Abi işiniz gücünüz Mourinho ya. Bırakın Mourinho'nun yakasını.
Bak ama bak ne yakaladık. Şimdi herkes bakıyor.
Bırakın Mourinho'nun yakasını ya.
Gönderemeyecekler yani.
Herkes bakıyor, Derin Futbol görüyor. Yok yok, kötü bir şey değil.
Senin için demiyorum canım ben.
Bir görelim bakalım.
Bir göndermek şeyi başladı da.
Jose Mourinho dün saatiyle oynuyor.
Gitsin bitsin. Ha.
Saatini çıkartıyor. Bak saat mi bu? Saati mi? Saat bir gelsin. Basın toplantısı sırasında saate bir bakalım Rasim'cim. Bir görelim.
Oo.
Dünyanın en büyük teknik direktörlerinden birisi hiç şüphesiz. Kolundan saatini çıkartıyor.
Oyuncularımın her şeyi verdiğini düşünüyorum bugün. Maç 6-1, 7-1, 6.
Bıkmış.
Oyuncularımın her şeyi verdiğini düşünüyorum bugün.
Dövme yaptırdı galiba o.
Maç 6-1, 7-1, 6-0, 7-0
Ertem dövme yaptırmış o.
Evet.
Bence dövme yaptırmış.
olabilirdi.
O dövme yoktu daha önce.
Çok fazla pozisyon kaçırdık.
Bildiğim kadarıyla var mıydı bilmiyorum. Görmedim.
Ben de görmedim biliyor musun daha önce?
Belki o dövmeden dolayı herhalde bir şey oldu.
Bu yeni mi dövme?
Evet. Ben ilk defa gördüm kolunda.
Kardeşim bir adam 60'ından sonra dövme yapıyorsa işin içinde arıza vardır.
Saatiyle oynuyor bak.
Eğer o dövmeyse
Anormallik mi vardı hocam?
Dövme.
günahına girmeyelim.
Dövme hocam.
Bir adam 60 yaşından sonra, örneğin ben.
Büyütüp gösterebiliyor musunuz?
Mesela bir gün buraya geliyorum. Burada bir dövme görüyorum.
Olabilir hocam.
Tuhaf mı gelir?
Olmaz kardeşim.
Neden olmaz hocam ya?
Şimdi bak adama sorarlar.
Hocam 60 yaş çok bir şey değil ya.
Müsaade edin, müsaade. Bu dövmeyi niye yaptırdın?
Evleniyor millet.
Soru bu.
Şık.
Bu dövmeyi niye yaptırdın?
Hocam şık görmüştür. Yani ben şık oldum falan demiştir.
Dövmenin ne şıklığı var ya?
Hocam binlerce insanları görmüyor musun?
Sevmediğim bir şeydir dövme.
Ben de hocam ben de yaptırmam.
Niye?
Hayatta yaptırmam. Ben başka sahiplerle yaptırmam.
Dini saitlerle.
Günah, günah diyorsun.
Evet yaptırmam ben.
Tamam, hayır, mekruh günah haram değil ama mekruh ne derler ona?
Ben yaptırmam.
Mekruh.
Mekruh. Fakat 60 yaşında dünyaca ünlü bir teknik adam bileğine niye dövme yaptırır?
Ben yapmam.
Bana bunu birisi anlatsın. Sana ne diye bir cevap yok.
Hocam birisi
Psikiyatride sana ne diye bir şey yok.
Hocam yakışmıştır. Yakıştığını hissetmiştir.
Hocam şu anda bağlansa dese ki size ne hocam dese.
Zaten yakışıklı adam. Onu anladık. Psikiyatride size yok. Size ne yok?
O da dese ki psikolog musunuz hocam dese.
Hayır değilim ama analizciyim. Sen basına sallıyorsun ya bize. Ben de sana soru soruyorum.
Ha.
İki, sonra bu yaşta olup da böyle yakışıklı bir erkek dünya üzerinde 10 binde birdir.
Psikolojisini görür, psikolojisini.
60 yaşında böyle yakışıklı, bakımlı, karizma. Bu ne abi dövme?
Bir de niye saatinin altında dövme?
Bilemem.
Denk gelmiş ya.
Bilemem, onu bana diyor, ona soracaksınız.
Allah Allah.
Ne güzel. Ama ne güzel değil mi?
Hocam adamın bir...
Hocama göre Mourinho hocam hoca değil gitmeli.
Nerede?
<laughs> Tabii dövme yaptırdım.
Chelsea...
Hocam hoca değil gitmeli.
Her zaman bir dakika, Chelsea döneminden beri varmış. Eşinin ve çocuklarının isimleri varmış.
Ha varsa bütün
Ben yeni gördüm.
He.
dediğimi geri alıyorum. Çünkü Chelsea dönemine bu aşağı yukarı 40'lara da gitti.
Eşi ve çocuklarıyla birlikte.
Tamam, hiç bütün kendisi.
Özür dilerim.
Çok gençken gitti.
Hocam Mourinho Takımının Washington'daki kamp programı sırasında bileğine yaptırdığı ilginç dövme objektiflere takıldı. Eşi ve çocuklarıyla birlikte 50. yaşını geride bırakan Mourinho, ailesine ithaf ettiği dövmesinde Tami, Tita, Zuka ifadelerine yer verdi. Eşi Matilde.
Korkunç şekilde kendisinden özür diliyorum, tebrik ediyorum. Bunu 12 sene önce yaptırmış.
Evet, eşi Matilde.
Çoluğu çocuğu saygı duyuyorum, özür diliyorum.
Eşi Matilde Tami Faria, kızı Matilde ve oğlu Jose Mario Junior'ı bileğine kazıyan Mourinho onlara olan aşkını bu yolla göstermeyi tercih etmiş.
Tamam. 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 Harika.
İyi ki yapmış.
Ertem bak bir şey söyleyeyim sana. Şimdi futbol denen bir olay değil mi? İzliyoruz, yorumluyoruz, seyrediyoruz, seviyoruz.
Evet.
Şimdi renkli simalara ihtiyacı vardır.
Tabii canım ya.
Özellikle bizim için, basın için değil mi?
Rıza.
Medya için. Şimdi sıkılmadı mı insan? Bak renkli bir adam değil mi?
Kesinlikle.
Her şeyinden bak her şeyinden. Antrenörler böyle olmalı. Mesela şöyle antrenörlerden ben sıkıldım özellikle Türkiye'de çok. Otururlar bizim Türk antrenörleri. Yenileri bile öyle biliyor musun? Bak Allah aşkına maçtan sonra. Oyuncularım dediklerimi galipse harfiyen yerine getirdiler. Kendilerini tebrik ediyorum. Mağlupsa oyuncularım dediklerimin hiçbirini yapmadı. Bireysel hatalardan gol yedik.
Evet, evet.
Önümüzdeki maçlara bakacağız. Hakem hakkında konuşmak istemiyorum ama bu kadar.
O kadar.
Al sana Türk antrenörü tipi.
Sabit sabit.
Ya renkli adam değil mi? Bir şey yapıyor, olay oluyor falan ama bir kampanya var hissediyorum. Gitsin, gitsin, gitsin falan istiyor insanlar. Hayret ya. Vallahi bile çok tuhaf bir şey var. Bak bunun için kampanya başlatıldı resmen.
İnsan insanın kurdudur.
2027'ye kadar.
Resmen bir kampanya başladı. Bir şey gitsin Mourinho, gitsin abi.
Hadi hızlanalım.
Çok enteresan.
Bir de telefon olayı var. Telefon olayını getirelim.
Gitmeyecek ama yani gitmeyecek.
Çok hızlı bir şekilde telefon olayı geliyor Sinan abicim. Telefon olayını bir görelim. Sonrasında devrim hatta zaten. Bir telefon basın toplantısı bitiyor. Bittikten sonra bir sesi açalım. Sevgili...
Rakipler de bunu görüyorlar. Bize karşı nasıl oynayabileceklerini biliyorlar.
Bak basın toplantısı.
Başka takımlara karşı nasıl oynayamayacaklarını biliyorlar. Son iki maça baktığımız zaman 5 tane kırmızı kart vardı bizim rakiplerimize gösterilmesi gereken. 2 tanesi Eyüpspor maçında, 3 tanesi de bugün. Dolayısıyla rakipler de bunu çok iyi bir şekilde biliyorlar. Bize karşı nasıl oynayabileceklerini biliyorlar.
Kimle mesajlaşıyor diyorlar.
Başka takımlara karşı. Çünkü her ne olursa olsun her koşulda kazanmak, bu şekilde kazanmak en kötüsüdür.
Yine alıyor telefonu.
Son soru İrfan Bey.
Bıkmıştı ondan adam.
Tabii. Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
Ne var bunda?
Alper gidiyor. Bak bitti mi diyor Jose Mourinho. Mesajlaşmaya devam ediyor.
Ya karısı yazıyor, bir şey yazıyor.
Alper diyorum, özür dilerim, tercümanı gidiyor.
Karısı yazıyor, bir şey yazıyor. Önemli bir şeydir. Veya başkan yazıyordur, bir şey söylüyordur veya onu söylüyordur.
Aynen öyle. Görüşmek üzere diyor. Bitti mi diyor, görüşmek üzere diyor.
Ne anladınız?
Ne anladık?
Telefonla mesajlaşıyor. İlk telefonu bıraktıktan sonra vücudu geriye doğru atıyor. Bu bir rahatsızlık emaresidir.
Eyvah.
İkinci mesajdan sonra su içiyor.
Eyvah.
Bir getirsenize o anı.
Bak şimdi analiz yapıyoruz, analiz.
Evet.
Vücut dili analiz denir buna. Muhtemelen yani mesela o karısı falan yazmadı ona. Muhtemelen bir kulüp idarecisi veya bir şahıs, bu kim olabilir bilemem. Şöyle de böyle de gibi bir şey söyledi. Bakın izleyin.
Ama bir şey demiyor.
He?
Ama bir şey demiyor.
Demiyor ama sinirlendi.
Tebrik ederim hocam.
Su içmesi.
<laughs>
Analiz, analiz.
Unutmayın.
Evet, su içti.
Evet, işte o su içmesi.
Evet. Su içebilirsin diye mesaj geldi.
Psikolojisi bozulmuş. Psikolojisi bozulmuş.
İzin aldı.
Siz ben de gülüyorsunuz da.
<laughs> Hocanın psikolojik analizleri
Hocamın psikolojik analizlerine güvenin.
Hadi.
muhteşem ya. Muhteşem, muhteşem.
Devrim hatta mı?
Ama hocam hakikaten
Bak Acun onu Acun şunu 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 söyle demiş olabilir. Bir başka kulüp idaresi şunu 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 söyle demiş olabilir. Hepsi olabilir.
Paralel açıklamalardı zaten söyledikleriyle.
Çok hocam açıklık, çok güzel açıklık getirdin. Tebrik ederim. <laughs> Analiz.
Anladım.
<laughs> Ya böyle, ya neler yapıyoruz? Adam telefon bir mesaj geliyordur.
Haydi tahminler, tahminler.
Önemli dünyada arkadaşı vardır, acil bir şey vardır, karısı bir şey demiştir. Ha bey pazara gidiyorum haberin olsun demiştir. <laughs> Bilmem ne demiştir.
Hayır. Yine eşyan tabii aykırı. Bir dakika. Ben buradan telefonla çaldıktan sonra gidiyorsam buradan, bu çok acil bir şeydir.
Bunu yapalım.
Hikayeden kalkmam. Jose Mourinho'ya tam basın toplantısı esnasında birisi yazıyorsa, örneğin İngiltere'den Portekiz'e arkadaşı yazdı.
Kim satmaz hocam? O olabilir.
Bırakır kenara, 10 dakika sonra cevap yazar.
Peki, Devrim Zengi.
hocam çok, çok ince, çok ince.
İnce değil mi?
Bravo,
Bravo hocam.
İnce mince idare edin işte.
tebrik ederim hocam.
Devrim hazır mı? Ha, bak hocam
Yalnız bugün Sinan çok çok
Hı.
Chelsea'deyken çocukları eşinin
Ha.
Evet, evet.
Evet varmış, evet.
bileğinde dövmesi.
Tita diyor. Evet.
Ha
Çok da yakışmış bence.
Evet.
çocukların resmi.
Evet.
Evet, hazır mı Devrim? Devrim Zengi.
ya var ya, düşmez kalkmaz bir Allah derler yani.
Bir Kadıköy'den görüntüleri de DSF olarak verelim arkadaşlar.
Bir gün şu Ahmet Çakar'ın vücudunda bir dövme falan görürsem. Abi şu 60 yaşından bak hocam, birçok insan 60'ından sonra falan azar.
Fenerbahçe çıkış görüntülerini.
Ben öyle çok insanlar tanıdım.
Evet. Evet.
60'a kadar mütedeyyin adam tanıdım. 60'tan sonra azdı sapıttı Sinan. İnşallah Ahmet Çakar 60'ından sonra bir dövme yaptırırsın da ben de görürüm.
Müsaade eder misiniz beyler? Dövme mi? Dövme. Söyleyeyim mi? Vücudumda dövme var.
Evet, dövme. Yalan.
5 kurşun izi, 2 de bıçaklanma izi. Tamam.
Tövbe.
Dövme ise dövme.
Allah korusun.
Allah.
Allah korusun.
Ya
Hadi bırakın bu işleri.
Silaha karşıyız.
hocam ne tatsız işler söylüyorsun. Gerçek bu.
Ertem bu devrim bir türlü
Hocam
Devrim Zengi.
bağlanamadı biliyor musun?
dövme diyoruz ne der diye böyle
Devrim
Ulan bunu.
şeyler söyleme ya.
diyorum, cevap vermiyor.
Bekliyorum. Ya hadi konuşsana devrim.
Devrim konuşsana abi, niye konuşmuyorsun?